Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yine öğretici bir video olarak yapacağız. Komutanlardan, teçhizatlardan ve ekipmanlardan bahsedeceğiz. Bunların şimdi kademeli sıralamasını yapacağız. Yani şimdi en önemlisi komutan kasmak mı, ekipman kasmak mı veya tesisat kasmak mı? Bunların hangisi önemli? Birbirleriyle olan bağlantıları, bunlardan biraz bahsedeceğiz arkadaşlar. Şu anda oyunda zaten biliyorsunuz ki sürekli komutanlar çıkıyor. Tesisat veya ekipman yeni yeni çıkar, zamanla çıkar ama bu komutan kadar hızlı ve çok fazla sayıda çıkmıyorlar. Yani ekipman veya tesisat da çok fazla değişiklik olacağını düşünmüyorum. Mesela önceden oyunda ekipman yoktu, ekipman eklediler. Tesisat yoktu, tesisat geldi. Yavaş yavaş hani hep böyle bir şeyler ekleyecekler zaten oyuna. O belli bir şey. Çünkü balinaların belli bir seviyeye geldikten sonra oyun oynayabilmesi için bu tarz şeyleri yapıyorlar maalesef oyuna. Şimdi öncelikle şundan başlayacağım. <clears throat> En önemlisinden en önemsizine doğru gidelim. Şimdi hala oyundaki en önemli kısım, yani bu üçü arasındaki kasmanız gereken önemli şey gene komutan arkadaşlar. Hala komutan değerli ve önemli. Komutanımızı fullleyebilmemiz için biliyorsunuz ki bütün becerilerini 5 yapmamız ve en sonunda expertise skill dediğim son becerisini açmamız gerekiyor. Bunun için eğer komutanımız açıksa 690 heykel. Eğer komutanımız hiç açık değilse 700 heykel. Yani komutanı açman için zaten mecbur 10 heykel her türlü şey kasıyorsun da. Yani toplamda totalde size 700 heykele mal oluyor. Bir efsanevi komutanı fulllemeniz arkadaşlar. Full hale gelene kadar tamına 700 tane heykel gidiyor. Bu komutanımızı fulllediğimizde bize hani neden daha kıymetli, neden daha değerli onlardan bahsedeceğim. Ben her zaman her videomda şunu derim mesela. Bir komutanın mayası çok önemli derim ya. Ondaki sebep şu arkadaşlar. Şimdi bir komutanın mesela becerileri veya attığı skill'ler kötüyse, bulunduğu beceriler, siz o komutanı istediğiniz kadar tesisat veya ekipman takın, o verimi alamazsınız yani. İyi ekipman da taksan, iyi tesisat da taksan o gerçek verimi alamazsınız. O yüzden bir komutanın becerileri çok önemlidir. Mesela Nevsky örnek verecek olursak ilk becerisi 2300 hasar vuruyor. Fakat yanında da %15 savunma düşürüyor. Ve bu 3 kıta falan yanında diğer kıtalarınızda vuruyorsa bu %45'e kadar çıkabiliyor maksimum. %45 savunma düşürüyorsunuz arkadaşlar karşı tarafın. Yani bu çok güzel bir beceri. Bu tarz işte becerileri olan komutanlar da kıymetli oluyor. Yine bir Boudicca. İlk becerisi ne yapıyor? Direktmen %35 beceri hasar almasını 3 saniye boyunca arttırıyor ve %30 intikal hızı artırıyor. Yani baktığımızda bu komutanların becerileri zaten bu komutanları yüksek seviyede tutan komutanlar. Guan Yu hala neden kullanılıyor? Çok eski komutan normalde diğer komutanlara kıyasla. Sebebi buradaki 3 saniye boyunca En fazla 3 düşmana diyor vuruyor ve bu 3 düşmana eğer vurduğu takdirde bunları 3 saniye boyunca susturuyor arkadaşlar. Susturma nedir? 3 saniye boyunca bu etkin becerisini komutanın kullanamaması. Yani 3 saniye boyunca bu komutan kilitleniyor, size beceri atamıyor. Eğer mesela tam adamın atacağı zaman bir de denk gelirse bu 3 saniye adam boşu boşuna onu döndürüyor. Yani bu çok güzel bir beceri. Mesela şöyle bir şey de olabiliyor. İlk komutan attı beceri, ikinci komutan da yaklaşık 2 turdan sonra atıyor ya. İlk komutan attı, vurduğunuz bu beceri ikinci komutan atmasını geciktiriyor falan. Yani baktığınızda çok etkili bir beceri ve alanda da Guan Yu görmemin sebebi bu. Bir de birçok kişi de varsa bir senin Guan Yu vuruyor, bir öbürünün Guan Yu'su vuruyor falan. Adam artık afallıyor. Tabii ki bu Guan Yu'nun bu skill çok güçlü olduğu için çıkan komutanlar genelde hep böyle beceri şey yerse, susturma yerse şöyle olur, böyle olur falan gibi gibi özelliklerle onları kaldırmaya çalışıyorlar. Hani Guan Yu'ya karşı en azından alanda çünkü çok etkili bir komutan. Hala kullanılıyor. Buna çözüm olarak da bu tarz şeyler getiriyor. Oyun zaten her zaman bir komutan çıkartıyor. Diğer çıkarttığı komutanları mesela garnizonsa bu adam çok sağlamsa hemen ona anti olan bir toplu saldırı çıkartıyor. Sonra o toplu saldırı onu eziyor veya işte daha dövebiliyor. Sonra ne yapıyor? Bu belli bir süre bunu böyle tutup sonra bir garnizon çıkartıyor. Bu sefer o toplu saldırı düşüyor. Böyle böyle oyun sürekli bunları rotasyona soktu. Alanda da aynı şekilde güçlü komutanlar çıkıyor. Her seferinde çıkan komutan bir öncekilerden güçlü oluyor. Hep nesil nesil bu komutanlar. Yani nesline göre eski. Mesela şimdi bir Ramses'e bakacağız. Ne yapıyor Ramses? İşte toplamda 2K hasar vuruyor ve hedefin savunmasını %30 azaltır ama 2 saniyeliğine. İyileştirme etkilerini kırar. Şimdi bu beceriye baktığımızda bir de Boudica'nın becerisine baktığımızda hem beceri hasar artmış, 2000'den 2300'e çıkmış. Burada bir de %35 alınan beceri hasarı artışı daha değerli oradaki %30 savunmadan. Çünkü yani bu komutanlar çıktıkça daha da güçleniyor. Mesela hem çember vurursun hem 2000 vuruyorsun. Bak çember vuruyor. Bu Boudica tek hedefe vurdu halde 2300. Çember vuruyor, 2000 vuruyor ve o 5 hedefe kadar vuruyor. Bu 5 hedefinde hasar azalması %15. Muazzam bir beceri gene. Yani böyle komutanların tabii ki sadece eksper yani ilk becerilerine, etkin becerilerinden bahsediyorum ama komutanların tabii ki diğer becerileri de çok önemli. Bunların da önemi çok büyük. Burada mesela beceri hasarı atıyor, bilmem ne atıyor. Yani komutanın kendisinin misal savunma statsı vardır, ne bir saldırı statsı vardır veya sağlık statsı vardır. Ona göre siz ekipmanları ve tesisatlarla desteklediğinizde misal sağlığı vardır, siz savunmasını daha güçlü yaparsınız. O komutan güçlü olur iyice. Yani bunu söyleyeceğim. Yani hala en güçlü şey oyunda, en etkili kısım olan şey komutan arkadaşlar. Yani komutandan sonra ne olacak? Onu hemen ona geçeceğiz. Onu da bahsedeceğiz. Onların da sebeplerinden bahsedeceğiz. Yani bu komutan olayı hala oyunda en başta. Yani komutanınız iyi olmalı. Çünkü her yeni komutan çıktığında şimdi ben mesela ne yapıyorum? Liang'ı fullemeye çalışıyorum. Mesela heykelin birikmeye devam ediyor. Son Yani 3 beceri. 3 beceri de basınca <clears throat> komutan fullenecek. Çok sürmez zaten bunu fullememiz. Yani bunu fullemeye çalışıyorum. Bunu fullleyeceğim. Sonra yeni başka bir komutan gelecek. Biz zamanında Ramses'i de fullemeye çalıştık. Amentore'yi de fullemeye çalıştık. Artemis'i de yani Edward'ı da aynı şekilde. Ya bu komutanlar sonuçta zamanının çok iyi komutanları olduğu için fullledik. Fatih Sultan Mehmet Han zamanının çok iyi komutanı fullledik. Martel falan anahtardan fullledik. Yi Seong gene o dönem hala kullanılıyor da o dönemde çok güçlü olduğu için fullledik. Yani her komutan belli bir devri var. Birçok komutan devri geçti. Geçtiği oluyor. Ama bazı komutanlar böyle alancı komutanlar genelde o devri kolay kolay geçmiyor. Bir de çok etkiliyse dediğim gibi Guan Yu'dur, Yi Seong'dur. Bu tarz komutanlar hala kullanılıyor. Bunların becerisi işte, buradaki işte olay Maya'da bitiyor yani. Komutanın mayası iyiyse o her zaman kullanılır arkadaşlar. Ve bunu diyerek artık yavaş yavaş komutanlardan çıkıyorum. Yani komutanlar önemli. En önemlisi o. Onu bilelim. Savaşlarda çünkü en büyük etkiyi onlar yaratıyor. İkinci olarak da en önemlisi ekipman arkadaşlar. Teçhizattan daha önemli şu anda. Neden diyeceksiniz? Şu anda teçhizatın verdiği statsla şeyin burada ekipmanın verdiği stats arasında fark var. Çünkü ekipman daha fazla stats veriyor. Ekipmana kritik attırabiliyorsunuz falan. O yüzden ekipman önemli. Şu anda bir de zaten burada işleme olayı geldi. Biliyorsunuz ki. İşleyip burada yüzde simgeselleri basarak üst savunması bilmem ne alıyoruz ya. Ondan dolayı ekipmanlar şu anda daha ön planda. Ekipmanlarımız o yüzden önemli. Ekipmanlarda şu şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Şu an ben mesela full sarı takabiliyorum buraya ama ben şu an full sarı kullanmıyorum. Mesela taktığım oldu, denediğim oldu falan. Full sarı şey set oluyor. Bu bizim ejder nefesi seti. Neden kullanmıyorum? Yani burada arkadaşlar taktığım zaman burada benim savunma bonusum var %10. Burada bir savunma bonusum var %10. Toplamda %20 savunmamı silip yerine %22 falan %23 saldırı alıyorum. Bu %20 savunmam gittiği zaman beni bayağı düşürüyor. Yani aldığım atak beni çok yükseltmiyor. Ama o kaybettiğim savunma beni çok düşürüyor. Bundan dolayı kullanmıyorum. Simgesel bastığın zaman daha şey iyi midir, hoş mudur o ayrı bir nokta ama ben denediğimde yani o verimi alamadım arkadaşlar. O yüzden ben bu şekilde devam ediyorum. Ekipman burada önemli. Yani stats bakımından mesela şuraya tıkladığınızda zaten sizi toplamda verdiği stats'ı buradan ekipmanların görebiliyorsunuz. Yani toplamda bir ekipman 60-70 civarı veriyorsa bir normal free to play şey için 60-70 arası iyidir. Tabii bu 80 üstüne 90'a yaklaşıyor. Normalde kritik mritik attırırsanız falan bu sarılara. O da tabii ki zor. Çünkü her kritik attırmanızda mesela benim buna bir tane kaldı. Yenile diyorum bakın. Benim şu anda taslak lazım. Taslak tamamladığımda ben bunu yenileyeceğim. Muhtemelen ek şey yetiyordur da. Bunu yaptığım zaman Direkt ben kritik atacak. Şu an %20 savunmam vardı ya burada. Bu %26 yani %6 savunma daha gelecek bana kritik atma ama çok az. Yani bir basışta atacak çünkü 75 oldu bura. Yani bunlara bu kendi tekte kritik atmıştı. Bunlara kritik attırmak zor yani uğraşacağız. Özellikle tesisatlar daha da zor. Çünkü sizden belli bir miktar gene kaynak istiyor. Yani ekipmandaki kaynakları kullanmanızı istiyor. Yenile dediğimizde bakın 20 20 20 istiyor. Bir de bunun şeyini istiyor, taslağını. Burada 50 bin altın istiyor, 50 milyon altın istiyor. Bunu bastığında ilkte de atabiliyor. Bir kere de 25'e gelebiliyor, 50'ye gelebiliyor, 75'e gelebiliyor. Yani ihtimaller düzeyinde şurada da gösteriyor mesela. Diyor ki %29 25'e gelir, %50 %30 50'ye gelir, %30 75'e gelir, %11'de direkt tekte 100'e atar. Keşke herkese %11'de atsa ama işte genelde ya bu üçünden birine geliyor. 25, 50 veya 75 şeklinde. Keşke 75'e de gelse bir nebze hani veya 50 50 iki basışta falan olsa gene iyi. Ama bazıları mesela 3 kere falan basan var, 4 kere basan var şansa işte. Bunlara kritik attırmak zor olacak. Ben şimdi yavaş yavaş uğraşıyorum mecbur hani kritik attırmaya. Şimdilik işte okçudan başladık. Yavaş yavaş işte ondan sonra okçu bitince süvari veya piyade devam edeceğiz. Şimdi mesela farkındaysanız bu da full sarı değil. Bunun sebebi de burada gene dediğim gibi saldırı mı veriyordu veya savunma veriyordu da bu muhtemelen savunma veriyordur da ben bunu şeyden de basmamış olabilirim. Daha şu an buna kaynak toplamadığım için. Şu anda bir tane kalmış bunda da takılar sayarsak. Bunda da mesela bunu niye değiştirmiyorum? Bu da arkadaşlar bana %17 savunma veriyor süvari. %17. Ben bunu mesela kritiksiz çıkma ihtimali çok yüksek silahının. Silahını koysam %20 saldırı verecek. İşte ben %3 bir karın oluyor stat olarak vurursan ama %20 saldırı mı %17 savunma mı derseniz ben kesinlikle burada tercih edeceğim şey %17 savunmadır. O yüzden ben burada onu tercih ediyorum. Zaten burada statslara baktığımızda süvarinin savunması 28, sağlığı 28, 38 şeklinde güzel bir burada da mesela ayrıca %3 bir sağlık var. Burada gene şeyden gelen, simgeselden gelen kısımlar var. Yani burada ben tercih etmemin sebebi bu. Yani siz de o şekilde yapabilirsiniz. Yani isterseniz basabilirsiniz. Yani simgesel bastığımda daha mı iyi olur diye düşünüyorsanız bence yani bu şekilde daha bilmiyorum yani daha iyi geliyor bana. Savunma çünkü kıymetli. Şimdi ben buradan direkt 17 savunma kaybedeceğim. 17 savunmam düştüğü zaman da mesela buradaki savunmam kaça kalıyor? 11 kalıyor. 11 savunmam kalıyor. O yüzden ben bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Yani bu tabii ki sizin tercihiniz. Ben komutanların biraz da eksikliklerine göre kullanmayı tercih ediyorum. Mesela bunu şeyde yapmadım. Burada normalde %20 saldırı aldım mesela Guan'dan. Bunu neden yaptım onu söyleyeyim. Burada stats olarak baktığınızda savunmam 50 mesela.
50 savunma almışım zaten. Burada bir %10'luk sağlık geliyordu. Bu biliyorsunuz ki şeyin kritikçisi %10 sağlık veriyor mavininki. Mavi ekipmanınki. Onu şey yapıp %20 saldırıyla değiştim. Bunun sebebi de Guan Yu'yu biraz daha hani zaten 50 savunmam var köşede. 10 sağlık yerine bir 20 şey alabilirim gibi düşünerek yaptığım bir şey. Bu da buradan da %3 bir savunma daha geliyor mesela yukarıdan. O yüzden ben yaptım. Bu şekilde memnunum yani. İyi gidiyor. Simgesel falan da bastık buna. Bunun simgeseli zaten üst saldırısı 3 veriyor. Bu da saldırıyı destekliyor falan. Hem üst saldırı üst hem bu saldırı. Güzel. Saldırı yönünden de biraz daha etkili olsun gibi düşündüm. Çünkü CPU ile beraber kullanıyorum. CPU'da zaten sağlık statsı var arkadaşlar. Becerilerinde. O yüzden şu an için güzel oldu yani. Bu ekipman mesela buna gitti. Yani biraz da komutanların statslarına, komutanların durumuna göre değiştirebilirsiniz yani sisteminizi. O şekilde. Mesela burada da ikinci okçu ekipmanım. Bunların mesela daha işte dediğim gibi eldiven ve ayakkabısı yarın bir gün gene kafalıkla muhtemelen bunu değişmem de. Belki takım akı yaparız sonra. Yani o şekilde şu anda kasıyoruz. Evet. En önemli ikincisi de dediğim gibi ekipman arkadaşlar. Çünkü ekipman tesisata göre hem stats bakımından daha şey. Gelelim tesisata. Tesisatta şu anda en son olan kısım. Bakın gördüğünüz gibi süvari saldırısı 5.7, süvari savunması 3.3, süvari sağlığı 7.2. Şurada da gelen şeyler. Mesela şu özellik çok güzel. %12 olan hedefin savunması 3 saniye %15 azaltır. 5 saniyede bir tetiklenebiliyor. %3.5'da saldırı almışız. Dizilimden zaten %5 beceri hasarı geliyor. Güzel bir stats. Buradaki zaten şu %5 beceri hasarı güzel. Onun yanında da bana ortalama ne diyeyim 15-16 stats diyelim. 16-17 stats geliyor yani. Şurayı da sayarsak 20 diyelim yani. Şunu da sayarsan. 20 stats geliyor. Bir de ekstra yanında bu ezici olayı var. Yani 20 stats da güzel yani. Kötü değil. Ama dediğim gibi istediğiniz kadar stats kasın, komutanlarınız da iyi olması çok önemli. Onun haricinde okçununki kaç veriyordu tam hatırlamıyorum ama. Boudica'daki çok şey kullanmıyorum ama bu da kaç? 12-13 civarı. Bu yukarıdakilerle beraber bu da 20'ye yaklaşıyor. Bir de <clears throat> bu ana bakalım. Bu anda 17, 20, 5 de buradan 25, neredeyse 25 stats da buradan alıyoruz. Bunun özellikle şu çok güzel arkadaşlar, bakın. Zaten bu tek başına 10 stats veriyor. Çok şansa böyle güzel geldi. Tek başına 10 stats veren bir Olimpiya koro şefi geldi. Böyle şanslı olursan bu teçhizatta güzel tabi stats verir de biraz şanslı olman lazım. Evet. Yani videoyu da daha fazla uzatmaya gerek yok.
Diziliş bu şekilde. Dizilişte genelde kama dizilişini kullanın arkadaşlar. Ben onu tavsiye edeceğim. Çünkü %5 beceri hasarı şu anda çok değerli bir stats. Diğer dizilişlere baktığınızda bakın. <coughs> Normal saldırı %5 misal. Bu %5 beceriyle uzaktan yakından yarışamaz. Hani stats olarak baktığında. Bu şey basan, buff basan komutanlara falan bir nebze bunu olabilir. Mesela işte Trajan gibi. Jeanne d'Arc vardı mesela eskiden. Jeanne d'Arc gibi. Böyle buff basan Mulan. Onlara karşı olabilir. Onların hani şeyini kullanılabilir. Bu zaten direktmen menzilli şampiyonlar geldi. Onlara çok değinmeyeceğim. Menzilli şampiyonlarda, mühendislik şampiyonlarında kullanılabilir. Alınan tüm kıta hasarının %2 azaltılması. Yani tanksan daha dayanıklıysan biraz daha seni dayanıklı yapabilecek bir olay. Tabii ki bunu mesela ne yapabilirsiniz? Ben mesela 3 kıta okçu oynuyorum. Şimdi hepsini mesela kama dizilişi yapıp da burada mesela hepsini böyle kama dizilişi yapamıyorum. Mesela niye? Çünkü hep böyle kama dizilişine güzel şeyler gelmiyor. Ondan mesela bu kar dizilişine güzel okçu şeyleri gelmiyorsa bunu şimdilik kullanıyorum. Stats da önemli ya biraz. Mesela bunu tabii ki yarın bir gün ben hepsini mesela kamaya çevirmek isterim. Çünkü benim beceri hasarı vuruyorum. Ben nük hasarım yüksek, beceri hasarım yüksek. Onun için buradaki %5 benim için değerli. Burada o var. Yani savunmanız iyiyse, sağlamsa. Bu zaten toplama komutanlar. Bunlar da çok değinmeye gerek yok. Kıtaların intikal hızı. Burada da gene çok yavaş olduğunu düşündüğünüz bir kıtanız varsa veya işte süvarim daha da hızlı, kat kat hızlı olsun diyorsanız kullanılabilir. Kötü değil. Yani beceri hasarı gibi bu da güzel, değerli bir stats. Yani %5 intikal hızı kötü değil. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Açık alanda intikal hızı çok önemli. Çünkü senin kaçmanı veya adamı yakalamanı sağlıyor. Mesela şey gıcık oluyorsun. Mesela 5 kıta adama tam giriyorsun. Adamın intikal hızı senden fazlaysa adam geri çekildiği zaman o daha sen ona vuramadan belki tam becerilerine saydırıp kill alacaksın adamdan. Güzel kill kasacaksın. Adam bir anda intikal hızı iyi olduğu için sizin bütün kıtalarınızdan hop kaçıyor. O yüzden intikal hızı da değerli yani. Kill kasma konusunda bunu hani şey olarak düşünmesin kimse. Ya aman intikal hızı falan öyle demeyin. Değerli arkadaşlar oyunda. Evet. Diziliş de bu şekilde. Şu an için en değerlisi ama kama dizilişi benim gözümde öyle. Yani benim gözümde demeyeyim de oyunun metası zaten beceri hasarı. Beceri hasarı vuran bir komutanlar geliyor sürekli. Beceri hasarı yüksek vuran komutanlar geliyor. O yüzden şu an için bu değerli arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi sıralama o şekilde arkadaşlar. Komutan, sonra ekipman, en son olarak da teçhizat. <coughs> Bunların hepsi tabii birbiriyle bağlantılı. Komutan iyiyse, ekipmanın kötüyse gene sıkıntı. Ama ekipmanın iyi, komutanın kötüyse daha da sıkıntı. Onun için komutan iyi olacak birinci sırada. Sonra ona güzel bir ekipman ve güzel bir tesisatla komutan çok güzel bir hal alıyor ve açık alanda olsun, nerede olursa olsun size çok güzel killer kastırıyor. Çok güzel dönüşler alıyorsunuz. Evet. Gene sorularınız varsa, kafanıza takılan şeyler varsa arkadaşlar yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Ben elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Hepiniz kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.